Az önce hastanemize dünya ünlü bir bisikletçi giriş yaptı.
Selin'i kovman lazım.
Aa, tabii hemen hallediyorum. Önder Sezin, Fransa'da yaşayan Türk bir bisikletçi. Kendisi 50 kilometre hızla bisiklet sürerken solunum arresti gelişmiş.
Kıymetli vaktimi harcıyor kadın. Gereksiz bir dünya evrak işi, dosya.
Ha, tabii o gereksiz dediğin evrak işleriyle ilgilenmiş olsaydın şu anda Selin'le uğraşmak zorunda kalmazdın. Neyse, nerede kalmıştık? Hastanın oksijen satürasyonunda
Hayır, düşmanca davranıyor. Baş öğretmen gibi. Elinden gelse tepemde dikilecek, cetvelle kafama geçirecek imla kurallarına uymuyorum diye.
acildekiler akciğerlerinde bir şey saptamamış.
Aman be İpek işte profesyonel sporcu. Hiç mi izlemedin gecenin ikisinde klasik filmler, sporcu filmleri? E işte ağlar, doping yapmadım, yapmadım, yapmadım. Film orada bitmez tabii. Çat diye içeri girer iyi adamlar. Yapmışsın bak işte test sonuçları. Oscar'lık performansa sonra reddeden. Hayır nasıl olur ki, nasıl girdi vücuduma? İzlemedin mi bu filmi? Benimle beraber çalışmayı kaldıramıyor.
Aa tabii. Selin hala ateşe karşı bir şeyler hissediyor ve bu durumla başa çıkamıyor. Yani kulağa mantıklı geliyor ama isimlerin yerleri farklı, öyle değil mi Ateş?
Neyse sağ ol yine de beni Selin'den kurtardığın için.
Önder Sezin, doping yaptığını inkar etmiyor. Galiba gerçekten hasta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.